Timur'un Sevgi Sözleri.
Sevgili Radyo Anatolia dinleyicilerimiz, ben Timur Kocaoğlu, Amerika Birleşik Devletleri Michigan eyaletinden sevgilerimi gönderiyorum.
Radio Anatolia.
Bugünkü sevgi sözlerinde size büyük bir Kazak ozanını tanıtmak istiyorum. Onun adı Mağcan Cumabayoğlu. UNESCO kuruluşu bu yıl iki bin on sekiz yılını Kazak ozanı Mağcan Cumabayoğlu'nun doğumunun yüz yirmi beşinci yıl dönümü olarak belirledi. Bu yıl dönüm dolayısıyla otuz Nisan Pazartesi günü Paris'te uluslararası bir sempozyum düzenleniyor UNESCO tarafından. O gün hem sekizinci yüzyıldaki Orhun yazıtlarının bin sekiz yüz doksan üçte Danimarkalı bilgin Wilhelm Thomsen tarafından çözülerek okunuşu hem de bin sekiz yüz doksan üçte doğan Kazak ozanı Mağcan'ın doğum günü anılacak. Ben de o sempozyuma katılarak Ateş, Yalın ile Sevginin Ozanı Mağcan Cumabayoğlu adlı konuşmamı yapacak. Mağcan'ın ateş, yalın, sevgi yırlarından örnekler okuyacağım. Şiirlerinde ateş ve alev kelimelerini en çok kullanmış olan Türk şairi kimdir sorusunu Türkiye'deki şiir severlerin çoğu kuşkusuz Ahmet Haşim diye yanıtlarlar. Aynı soru Kazak Türklerinde sorulduğunda onlar da bu kez kendi şairleri Mağcan Cumabayoğlu'nun adını anarlar. Gerçekten de bu iki şair kendi şiirlerinde ateş ve alev kelimelerine çokça yer vermiş olmaları dolayısıyla değil de söz konusu kelimelere ayrı önem ve anlamlar yüklemiş olmaları ile dikkat çekerler. Ancak bu iki şairin ateş ve alev kelimelerine yükledikleri anlam ve semboller birbirinden tamamen ayrı, hatta zıttır. Ahmet Haşim'in ateş doludur, tutma yanarsın, karşında şu gülgün piyale. Bir başka şiirinde ateş gibi bir nehir akıyordu ruhumla o ruhun arasından.
Yine bir başka şiirinde yarın dudağından getirilmiş bir katre alevdir bu karanfil. Bir başka şiirinde bu ateşli havada vuslat demi bir kuş gibi bitap. Bunun gibi Ahmet Haşim'in şiirlerinde alev, ateş sözü rengi dolayısıyla ve özelliği dolayısıyla ihtiraslı aşkı tasvir ederler. Ahmet Haşim'in şiirlerinde zaman olarak gündüz yerine akşam ve gece vakti hakim olduğu için ay güneşe nazaran daha çok geçer. Güneş kelimesi kullanıldığında bile o batmakta olan bir güneştir. Bir lamba hüznüyle kısıldı altın ufuklarda akşam güneşi. Ufukta bir seri maktuyu andıran güneşi sükût-u gamla yemişler ve şimdi doymuşlar gibi geçiyor. Ahmet Haşim'in şiirlerindeki tabiat onun kendi içine dönük, karamsar ve gerçeklerden kaçarak özlediği hayal dünyasına sığınmak isteyen kişiliğine uygundur. Bu yüzden Haşim'in şiirlerinde ateş ve alev kelimeleri bile şairin hüzünlü dünyasını göz önümüze getirir. Türkiye Türk şairi Ahmet Haşim ile Kazak Türk şairi Mağcan Cumabayoğlu birbirine çok yakın yaşlarda. Ahmet Haşim kırk altı, Mağcan kırk beş yaşında ölmüş. Ve şiirlerinin büyük bir bölümünü ikisi de bin dokuz yüz on ile bin dokuz yüz otuz yılları arasında yazmışlar. Birbirinden çok uzak yerlerde yaşamış olan bu iki Türk şairi karakter olarak da iki ayrı kutbun kişileridir. Haşim'in tersine Mağcan şiirlerinde dışa açık, iyimser ve hayatın gerçeklerine sımsıkı bağlı kuvvetli bir kişiliğe sahip olarak karşımıza çıkar. Her iki şair de kendi yurdunun tutsaklık altındaki durumunu hemen hemen her şiirinde bize duyurmaya çalışırlar. Haşim'in şiirlerinde geçen ateş ve alev kelimeleri Mağcan'ın şiirlerinde de çok görülür. Ancak yepyeni anlamlarla. Ahmet Haşim bin dokuz yüz yirmi iki yirmi üç yıllarında yarın dudağından getirilmiş bir katre alevdir bu karanfil diye yazarken, Mağcan da aynı yılda ünlü Ot, Ateş adlı şiirini yazmıştır. Sekizer dizelik on parçadan meydana gelen bu uzun şiirin ilk iki parçasını okuduğumuz zaman Mağcan'ın şiirlerindeki ateş ve alev imajlarının Ahmet Haşim'inkinden ne kadar farklı olduğunu kolayca anlarız. Önce Kazak Türkçesiyle okuyayım.
Künnen tuğan balamın, cankıraymın, canamın, künge gana bağınam, özüm künmün, özüm ot, sözüm kısık közümde ot. Türkiye Türkçesiyle güneşten doğmuş çocuğum, parlarım, yanarım, güneşe yalnız tabiyim. Kendim güneşim, kendim ateş, sözüm kısık gözümde ateş. Alev ile yumuşak sevişiyor, sevdiği her şeyi yakıyor. Gülerek akıp duruyor, karşılaştığını kor ediyor. Kor eder de yok ediyor. Onun adı ateş olur. Ben de ateşim, yanarım, yalın yutarım, tez doyarım. Evliyam, sahibim, kutsalım, eşi yok tanrıma, ateşime usul usul yağ dökerim, yağ döktükçe alevleniyor, kulaçlarını göğe atıyor. Mağcan kendini ot ateşle özdeşleştiriyor. Yukarıya alınan şiir parçasında güneşin oğlu olan ateşin yeryüzünde yegane tanrı olduğu ve yaklaştığı her şeyi yakarak kül ettiği belirtiliyor. Birinci sekizlikte altıncı dizede kendime kendim taparım deyişi de şairin kendi gücüne olan sonsuz güveni ve bağımsızlığını vurguluyor. Şimdi Mağcan Cumabayoğlu'nun bir sevgi yırını okuyalım. Türkiye Türkçesiyle okuyacağım. Bu Gülsüm Hanım'a adlı bir yırdır. Gülsüm adlı bir hanıma yazılmış. Ceylan göz, tatlı dil, Gülsüm Hanım. Nerede geçirsek de günümüzü, gözümüz gözümüze düştüğünde neden çarpmaya başlar benim gönlüm? Ceylan göz, tatlı dil, Gülsüm Hanım. Gökteki güneş gülmesin, Gülsüm gülsün. Gülsüm güneştir, gökte yüzebilir, sevip yaktığını nereden bilsin? Mağcan'ın Gülsüm Hanım adlı yerini dinlediniz. Mağcan'ın şiirlerinden biri de Türkistan adlı uzun bir şiiridir. O, ana yurdu Türkistan'ı şimdiye kadar en iyi betimleyen bir ozan olarak karşımıza çıkar. Önce Kazak Türkçesiyle okuyayım. Türkistan eki dünya esigi goy. Türkistan er Türk'tin besigi goy. Tamaşa Türkistanday jerde tuğgan, Türk'tin Tengri bergen nasibi goy. Türkiye Türkçesiyle Türkistan iki dünyanın kapısıdır. Türkistan yiğit Türk'ün beşiğidir. Güzel Türkistan gibi yerde doğan Türk'e Tanrı'nın verdiği nasibidir.
Geçmişte Türkistan'a Turan demişler. Yiğit Türklerim Turan'da büyümüşler. Turan'ın kaderi çok değişik, başından geçmiş çok güzel günler, çok yanık günler.
Radio Anatolia.
Sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, bugünkü sevgi sözlerinde size Kazak Türklerinin en büyük ozanlarından biri olup bin dokuz yüz otuz sekizde kırk beş yaşında Stalin tarafından kurşuna dizilmiş olan Mağcan Cumabayoğlu'nun şiirlerini tanıtmaya çalıştım. Bundan sonraki sevgi sözleri programlarımızda hem onun bazı şiirlerinden sizleri bilgilendireceğim. Hepinize Amerika Birleşik Devletleri Michigan eyaletinden sevgilerimi gönderiyorum. Ben Timur Kocaoğlu.
Timur Kocaoğlu'nun hazırlayıp sunduğu Timur'un Sevgi Sözleri programını dinlediniz.